Evet, bugün TAVI yaptığımız hasta daha önceden bypass operasyonu geçirmiş ve son zamanlarda aort kapakta çok ileri darlık tespit edilip ciddi göğüs ağrıları, nefes darlığı, kalp yetersizliği bulguları olan bir hastamızdı. Fonksiyonel kapasitesi ileri derecede kısıtlıydı hastamızın. Herhangi bir semptomu, şikayeti, kendisini kısıtlayan bir nefes darlığı olmadan iki kat merdiven çıkamayan, hatta günlük aktivitelerde bile zorlanan bir hastaydı. Kapak alanı normalde aort kapağın neredeyse hani bir çay bardağının ağzı gibi düşünün. Onun biraz daha küçüğüdür. Bu hastamızda bir santimetre karenin altına düşmüş, hatta sıfır nokta beş santimetre kareydi. Çok kireçliydi ve çok ciddi kalbin vücuda pompalaması gereken temiz kanın geçiş noktası olduğu için bunu kısıtlıyordu. Bu da tüm vücudun, kalbin kendisi, beyin ve tüm iç organlar dahil olmak üzere yeteri kadar kanlanamamasına yol açıyordu. Burada müdahale şu açıdan çok kritik öneme haiz. Bu hastalarda maalesef ani ölüm riski her zaman çok yüksek oluyor. Bu nedenle bu hastalara müdahale etmek gerekiyor. Daha önceden bypasslı olduğu için, kalp yetersizliği olduğu ve kalbi zayıf çalıştığı için ve diğer bir takım komorbiditeler, eşlik eden hastalıkları nedeniyle bu hastanın açık cerrahi operasyon riski kabul edilemez düzeyde olduğundan bu hastamıza biz kasıktan girerek tavi işlemi uyguladık. Çok başarılı bir işlem oldu. İşlem sonrası ikinci gününde hastamızı sağlıklı bir şekilde taburcu ettik. Hastamıza çok geçmiş olsun diyoruz. Bundan sonraki hayatında e, sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler olur inşallah.